Merhaba sevgili Cabaretto ailesi. Ben Doktor Teo. Bugün size büyük bir yazardan ama daha çok büyük bir insandan bahsedeceğim. Anton Pavloviç Çehov. bin sekiz yüz altmış yılında Rusya'nın Azak Denizi kıyısındaki Taganrog kasabasında doğdu. Bir manavın oğluydu. Ailesi kalabalık ve yoksuldu. Ama evde tek zenginlik vardı, sabır. Bu sabır ileride onun yazarlık diline dönüşecekti. Küçük yaşta ailesi iflas etti, Moskova'ya göçtüler. Çehov, bir yandan okul masraflarını çıkarmak için küçük dergilere hikayeler yazarak para kazandı. Bir yandan tıp fakültesini bitirip doktor oldu. Ama o hiçbir zaman ya sadece bir doktor, sadece bir yazar olmadı. Çünkü onun kalemi de stetoskop gibi çalışıyordu. İnsanı dinliyordu. Ama kalbin sesini değil, ruhun sessizliğini. Ve bir gün geldi, kısa hikayelerle başladığı yazarlık onu sahneye taşıdı. Tiyatro tarihini değiştiren oyunlar yazdı. Ama devrim yapmadı, bağırmadı. İşte bu benim şaheserim demedi. Çünkü Çehov'un tiyatrosunda hiçbir şey olmaz gibi olur. Ama her şey olur. Ve biz sahneden çıkarken kendi hayatımıza daha dikkatli bakar hale geliriz. Peki nedir bu oyunlar? Martı, başarısızlık korkusunun, kırık hayallerin ve suskun bir aşkın oyunu. Vanya dayı, hayatını başka birinin hayaline adamış bir adamın geç kalmış öfkesi. Üç kız kardeş, gitmek isteyip gidemeyenlerin, hayal edip gerçekleştiremeyenlerin öyküsü. Vişne bahçesi, geçmişe tutunurken geleceği kaybedenlerin yok oluşunu seyreden bir ailenin dramı. Bu oyunlarda devrim yoktur ama içsel yıkım vardır. Yüksek ses yoktur ama ağır duygular vardır. Ve hiçbir karakter kötü değildir. Sadece kırgındır, yorgundur, kaybolmuştur. Yani insandır. Hani bazı yazarlar vardır, hikayeleriyle sizi sarsmaz ama usulca içinize sızar. Bir bakarsınız sessizce size anlatmış. İşte Çehov tam olarak böyle biri. Doktordu. Ama sadece bedenin hastalıklarıyla değil, insan ruhunun çatlaklarıyla da ilgilendi. Yazarken reçete yazmadı ama okuyana bir tür içgörü verdi. Tedavi etmedi ama bizi anladı. Ve bunu bağırmadan, gösteriş yapmadan yaptı. Çehov'un hikayelerinde büyük olaylar yoktur. Kimse devrim yapmaz. Kimse dünyayı kurtarmaz. Ama bir kadın bir çay bardağını uzun uzun izler. Bir adam yıllardır gitmek istediği şehre gitmez. Bir kardeş kardeşine hiçbir zaman seni seviyorum demez. Ama her şey oradadır. Sessizlikte, duraksamada, iç çekişte. Çehov'un karakterleri bize çok benzer. Çünkü onlar da karar veremez, ertelemeyi sever, duygularını söylemekte zorlanır. Yani tam anlamıyla bizdir. Ve belki de bu yüzden Çehov hala bu kadar etkili.
Çünkü bize hiçbir şey öğretmez, bir şeyin altını çizmez. Sadece gösterir. Bak der, insan böyle bir şey. Hayatı boyunca hastalarına para almadan bakan bir hekim olarak yaşadı. Ama edebiyat dünyasına öyle derin bir iz bıraktı ki o sessiz sesi hala duyuluyor. Tüberküloz hastasıydı. Kendi ölümünü bile zarafetle karşıladı. Almanya'daki bir otel odasında sessizce, şampanya eşliğinde vedasını yaptı. Ve son olarak, Çehov der ki, insana yalnızca çalışmak düşer. Gerisi gelip geçer. Bu söz hem doktorların, hem yazarların, hem de hayatta kalmaya çalışan herkesin rehberi olabilir. Anton Çehov'un dünyasında herkes bir parça yalnızdır. Ama o yalnızlıkta bir sıcaklık vardır. Ve biz o sıcaklıkla hala sahnede, kitaplarda, belki de kendi içimizde karşılaşırız. Ben de size şunu sorarak bitireyim. Sizin hayatınızda bir şey olmuyormuş gibi geçen hangi an aslında her şeydi? Ben Doktor Teo. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.